Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Güneşin buraya ayrıca bir tolerans sağladığı, yağmurun yağarken şarkılar söylediği küçük, güzel bir Ege beldesi olan Akbük'ü tanıtmaya geldik. Akbük'te yaşanır mı? Akbük'te bir gün nasıl geçer? Akbük'te ne gibi imkanlarla, ne gibi olumsuzluklarla karşılaşırsınız? Bunların hepsini anlatmaya geldik. Aslında Akbük'e olan borcumuzu ödemek için Akbük'ü tanıtacağız bugün size. bin dokuz yüz yirmi üçe kadar tamamen bir Rum köyü olan Akbük, bin dokuz yüz yirmi üçte Rumların Milas üzerinden Yunan adalarına gönderilmesiyle bomboş kaldı. bin dokuz yüz otuz altıya kadar Anadolu'dan göç ve Kazık'tan birkaç ailenin gelmesiyle tekrardan yerleşim yeri haline gelmeye başladı. Çok eski bir yerleşim yeri Akbük arkadaşlar. Burada kiliseler var, şapeller var. Bunların hepsini elimizden geldiği kadar göstermeye çalışacağız. Şu anda da bence Akbük'ün en güzel mekanlarından bir tanesindeyiz. Burası Mavi Mandalya Restorantı. Henüz bir yıllık bir restoran. Belediyenin bir, e, hizmeti olduğu için çok da güzel bir, e, imkan sunuyor size. Yazın burada tamamen masalar oluyor. Denize sıfır gün batımını buradan rakınızın eşliğinde izleyebilirsiniz. Muhteşem bir balığı var. Özellikle Akbük'ün balıkları da çok güzel. Deniz tamamen tertemiz olduğu için, denizin altından bir akıntı geçtiği için, denizin kirlenme olasılığı da olmadığı için bence Akbük'e geldiğinizde kesinlikle buraya uğrayıp balıklarının tadına bakın. Didim merkeze yirmi üç kilometre uzaklıktaki Akbük on beş kilometrelik geniş bir kıyı şeridiyle birlikte belki de Ege'nin en büyük kıyı şeridine sahip beldelerinden bir tanesi. Toplam nüfusu kış aylarında altı bin, yaz aylarında da yüz binlere ulaşabiliyor. Kıyı şeridi çok güzel, suyu çok güzel. Özellikle sahil boyunca Denize girilebiliyor olması çok büyük e, rağbet görmesini de sağlıyor. Son zamanlarda yapılan yatırımlarla birlikte de Akbük'ün yıldızı parlamaya devam ediyor arkadaşlar. Özellikle belediye ve il belediyesine de teşekkür etmemiz gerekiyor. Çünkü yollarımız tekrardan yapılıyor. Didim Belediyesi'nin katkılarıyla büyük bir yürüyüş yolu yapılıyor. Akbük bence ilerleyen dönemlerde ismini çokça duyuracak. Şimdi de Akbük'ün tarihi yerlerinden bir tanesindeyiz. bin sekiz yüz yetmiş yılından kalma Rum Kilisesi'nin önündeyiz. Aslında kapı girişinde bin sekiz yüz elli yedi yazıyordu ama yazılarda, tarihi kitaplarda bin sekiz yüz yetmiş olarak gösteriliyor. Yapılan kilise bu. Daha önce burada Paskalyalar kutlanılıyormuş İngilizlerin daha yoğun olduğu dönemlerde. Ancak şu anda iki bin yedide yapılan restorasyonla kütüphane vasfında hala hizmet vermeye devam ediyor. Ancak bugün kapısı kilitli, giremiyoruz. Hatta geçenlerde de bir gelmiştim. O zaman da kilitli. Böyle denize sıfır konumda bir gösterir misin? Denize sıfır konumda çok güzel bir yer. Tabii ki dış tarafta sürekli bir rüzgar getirisiyle birlikte deformeler oluşmuş. Ancak bugüne kadar ayakta durması için de güzel bir restorasyon şarttı. Tekrardan bir dış cephe restorasyonu da olabilir. Bizim tarihe verdiğimiz önemi de duvardaki yazılardan görüyorsunuz. Hiç yapılmaması gereken şeyleri yapmak da üstümüze yok. Çok güzel bir yer. Bahçesinde zeytin ağaçlarının bulunduğu böyle bir kapımız var. Harika bir görüntüsü var. Hatta burada bir bahçe var. Bak burada da restorasyon çalışmaları için yapıldığına dair bir çeşme yapılmış. Çeşmeyi de gösterelim. Buradaki kapıyı da gösterelim. Buradaki kapıda bin sekiz yüz yetmiş yazıyor. Ama dışarıdaki kapıda, bu kapıda bin sekiz yüz elli yedi yazıyor. Bu kapıyı bir gösterir misin? Çok güzel bir kapı. Gerçekten mükemmel bir tarih. Akbük'e geldiğinizde kesinlikle uğramanız gereken yerlerden bir tanesi burası. Akbük'ün içerisinden geçen cadde üzerinde bütün A T M'leri, postane şubesini ve diğer market zincirlerin bütün şubelerini bulmanız mümkün.
Burada istediğiniz gibi alışverişlerinizi yapabileceğiniz yerlerde mevcut. Yani Akbük'e geldiğinizde hiçbir yere ihtiyacınız olmadan Akbük'ün içerisinde bütün ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz çokça dükkan ve restoran mevcut. Burada da yol yapım çalışmaları olduğu için çok uzun çekimler yapamadık. Çünkü ses ve gürültü çok şiddetli geliyordu. Bu yüzden böyle bir çekimle burayı göstermek istedik. Şimdi de Akbük Marina'dayız. Akbük Marina'nın hemen yanında Didim'in sloganını bulduk. Hazır bulmuşken önünde de bir video açılışı yapalım istedik. En güzel gökyüzünün altındaki en güzel yerdeyiz arkadaşlar. Akbük'teyiz. Akbük'ün marinasındayız şu anda. Burada tekneleri bağlayabiliyorsunuz. Tekneniz varsa getirip bağlayabiliyorsunuz. Aslında Akbük kendi içinde doğal bir koy olduğu için biraz daha diğer yerlerden korunaklı oluyor. Bu yüzden insanlar kış aylarında teknelerini özellikle buraya getiriyor. Ve bu teknelerde köfte balık yapanlar var. Bu yürüyüş yolu kilisenin önünden Soğuk Su'ya kadar devam ediyor. Biraz sonra Soğuk Su'da da bir çekim yapacağız. Orayı da göstereceğiz size. Tabii ki bu sahil şeridinin tamamı yeşilliklerle kaplı bir yer. Gördüğünüz gibi burada da bir Atatürk heykelimiz var. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyoruz. Biz de tabii ki Atatürk'ün öğretileri eşliğinde çekimimize devam ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Yan taraflarda restoranlar var bu şekilde. Yazın daha aktif tabii. Bunlar kışın böyle sakin ancak yazın daha aktif görebiliyorsunuz. Burada bazı dönemler iğne atsanız yere düşmeyecek kalabalıklar oluyor. Burası da soğuk su doğal kaynak suyunun denizle birleştiği nokta. Güzel bir yaşam alanı haline getirildi. Yan taraflarda da kamelyalarda bolca vakit geçirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, abimiz burada balık tutarken gördük. Şimdi geldik balıklara bakmaya. Çok da güzel balıklar tutmuş. Bir yaklaşsana. Serpme değil mi abi bu? Serpmeyle. Akbük'ün balığı güzel diyorlar. Doğru mu abi?
Doğrudur.
Yıllardır buradasın.
Evet.
Burada mı doğdun büyüdün abi yoksa?
Burada doğma büyüme.
Vay be.
Tatlıköy.
Çok güzel balıklar. Bunların cinsi ne?
Kefal balığı.
Kefal. Akbük'ün en güzel balığı ne abi?
Çupra, levrek, her, her türlü güzel.
Çup.
Hepsi.
Akbük'te böyle biri gelse, hiç tanımayan biri mesela Akbük'ü hiç bilmiyor. Bir tane balık yeme şansı olsa ne yesin?
Restoranda seçmesi lazım.
Restoranda ne yesin mesela? Levrek mi, çupra mı?
Fark etmez.
Çupra mı, levrek mi?
En güzel, hepsi güzel. Ke- Kefal dediğimiz balık, levrek, barbun, turna.
Hangisi? <laughs> Kefal. Barbun çok güzel. Barbun ben bu başkanın yerinde, e, belediyenin yaptığı yerde yemiştim. Çok güzel abi. Ama bunları hiç görmedim mesela. Bu biraz daha küçük gibi.
Pişirme lezzeti çok önemli.
Bu arada bu balıklar da satılık. İsteyene kargoyla gönderebiliriz. Rastgele abi.
Eyvallah. Siz nereden geliyorsunuz?
Buradayız. Didim'deyiz. Evet arkadaşlar, Akbük'ü gezdik. Daha gezilecek çokça yeri var. Ama biz fırsat bulamadık, zaman da bulamadık. Videoyu burada bitirmek zorunda kaldık. Aslında bir pazar alanı vardı. Orayı da göstermek istiyordum ama gösteremedim. Akbük'te yaşanır mı sorusunun cevabını videonun sonuna sakladık. Şimdi Akbük'te yaşamanız için arkadaşlar kesinlikle bir eviniz olması gerekiyor. Çünkü kiralık ev bulmak gerçekten çok zor. İstanbul'da kiralık ev bulmakla Didim Akbük'te kiralık ev bulmak eşdeğer bence. İstanbul'da da bulmak çok zor. Ankara'da da bulmak çok zor. Buna eminim. Burada da bulmak çok zor. Kesinlikle evinizin olması gerekiyor. Ya da yıllık kiralamanız gerekiyor. Bunun için de iyi bir araştırma yapmanız gerekiyor. Eğer daha doğal bir yaşam tercih ediyorsanız Kazıklı bölgesine gidebilirsiniz. Ya da çevredeki daha bakir köylere gidebilirsiniz. Akbük'ün merkezinde A T M'ler, postane, sağlık ocağı, market zincirlerinin tamamı ve küçük marketleri bulabiliyorsunuz. Yani buraya geldiğinizde başka bir ilçeye, başka bir beldeye gitmenize gerek kalmıyor. Bütün ihtiyaçlarınızı Akbük'ün içerisinde tamamlıyorsunuz. Ama Akbük'te henüz bir banka şubesi yok. Henüz bir hastane de yok. Hastane için Didim'e gitmeniz gerekiyor. Didim'e uzaklığı da on kilometre, on üç kilometre, yirmi üç kilometre merkezinin uzaklığı. Artık bu mesafe de kapanmaya başladı bu arada. yirmi üç kilometreydi buradan uzaklığı. Ama Fevzi Paşa'nın oralarda dolmaya başladı. Akbük'ün mahalleleri, Akbük'ün ilerisi aslında Didim'in mahallesi de Akbük'e çok yakın olduğu için öyle bahsediyoruz. Oralarda dolmaya başlayınca mesafe kısalmaya başladı. Oradan mesafeye bakarsanız on kilometre, buradan bakarsanız yirmi üç kilometrelik bir mesafemiz var. Akbük'te genel olarak iki katlı villalar mevcut ya da üç katlı e, daire tipi evler bulabiliyorsunuz. Akbük'ün merkezinde aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Başta da söylediğim gibi bütün imkanlarıyla buraya taşınan insanlar gerçekten ömrünün uzadığını da söylüyor. Astım rahatsızlığı olan kişilere özellikle burası öneriliyor. Çünkü çok nemsiz, güzel bir havası var. Kaz Dağları'nın sanki denize kıyısı olmuş gibi düşünün arkadaşlar. Gayet güzel bir havası var, güzel bir doğası var. Kesinlikle buraya gelmenizi tavsiye ediyoruz. Zaten bunun için de e, detaylı videolar çekiyoruz. Artı e, kanalımızda bir sürü tanıtım videoları bulabilirsiniz. Eğer böyle videoları seviyorsanız kesinlikle videomuzu beğenin. Bu arada arkadaşlar Didim'de ben bir kelime duydum buraya geldiğimde on bir sene önce, on iki sene önce Eğer dediler Didim'in suyunu içersen kesinlikle buradan gidemezsin. Tabii biz inanmadık ama gerçekten de öyleymiş. Siz de geldiğinizde Didim'de kalmak istemiyorsanız yanınızda kesinlikle su getirin. Yoksa buranın suyunu içerseniz buradan hiçbir yere gidemiyorsunuz. Çok güzel bir yer.